Efendim bizi gördünüz, geldiniz, takip ediyoruz. Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı?
Yayınlarınızı gerçekten hani e, tarafsız olarak görüyorum her şekilde. Hani sokağın nabzını.
En son izlediğimiz videomuzu hatırlıyor musunuz? Hangisini izlemiştiniz? Ya da dikkatini çeken hangisi vardı?
En son izlediğim video bu ekonomiyle alakalı bir sorular soruyordunuz. Ne, Esenyurt'a da gelmiştiniz.
İyi miyiz, kötü müyüz? Öneriniz olur mu? Nasıl?
Yani şu an abartısız bir şekilde söylüyorum. E, sosyal medya platformunda en tarafsız bulduğum e, sosyal medya röportajlarından birisiniz. İstanbul Times T V olarak.
Çok teşekkür ederim. Sorumuzu soralım efendim. Marmara depreminden bu yana yirmi bir yıl geçti. Gerekli önlemleri, dersleri aldık mı, almadık mı? Deprem.
Bence hani manzaraya baktığımız zaman almadığımız belli oluyor zaten. Hani daha üç gün önce yaşanan İzmir depreminden sonra hani her şeyi anladık.
Örnek ortada.
Ne kadar ne ihmal olduğu, binaların ne kadar sağlam yapılmadığı, her şey ortada zaten. O canlar hani mesela dikkat ederseniz ne kadar hangi depreme bakın bakın mesela. Van depreminde mesela ben kendim yaşadım. Ağrılıyım. Ne, Erciş depremi mesela Patnos'ta olduğum için ben de birebir yaşadım. Van depremi olsun, Elazığ olsun, Gölcük depremi olsun, ondan sonra şu yakında olan İzmir depremi olsun. Hani zenginler ölmüyor depremlerde. Nedense bu kader hep gelip fakirleri buluyor. Hani ihmali kader olarak görüyor. Allah'tan geliyor diyorlar. Halbuki eğer şey alınsa, o tedbirler önceden alınırsa kimsenin canı hani tabii
Şu maskeye çekin, şimdi dere yataklarına bina yapıyorlar. Yarın sel gelecek, onlar alacak.
tabii canım hani eğer sağlam yapılırsa zaten can gitmez yani. Tamam gider gene Allah'tan geliyor ama bunu önemli olan bunu en aza indirebilmek.
Daha az olur. Daha en az.
Yani bunun da içinde hükümete gerçekten hani çok güç düşüyor. Mesela Avcılar burası şu an. Avcılar'da mesela bir deprem, Allah korusun bir deprem vursa bana göre ilk en çok hasar olacak yerler Avcılar'dan, Avcılar yani.
doksan dokuzda yaşadık zaten.
doksan dokuz aynen işte. Bu yüzden de çok ihmal.
Sizce depremle ilgili?
Valla ne diyeyim, benim diyecek bir şeyim yok. Çünkü ben burada yaşamıyorum.
Ankaralı.
Diğer soru efendim. Bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye yana kullanmak istersiniz?
Genel seçim dediğiniz milletvekili seçimleri mi?
Milletvekili ve Cumhurbaşkanı, evet, beraber oluyor zaten.
Cumhurbaşkanı seçimlerinde e, yani şu anki hükümeti kesinlikle desteklemem. Hem ekonomik olarak hem ne, Türkiye'nin iç siyasetiyle alakalı bir şey. Yani adalet yok gerçekten. Ne, aynen.
Maalesef biz de on dört ay hapis cezası aldık.
Parti olarak da geçen seçim H D P'ye vermiştim. Me, on baraj için. Bu seçimde ise eğer ki C H P'nin çıkaracağı aday önemli. Mesela benim görüşümde Mansur Yavaş geçmişte milliyetçi bir düşünceye sahip olduğu için ona vereceğimi düşünmüyorum. Fakat İmamoğlu çıkarsa hani düşünmeden İmamoğlu'nu desteklerim.
Siz? Siz kime oy verirsiniz?
Biz mi? Ben de aynı şekilde C H P'yi düşünüyorum. İmamoğlu iyi birisini çıkartırsa aynen C H P'ye tekrar veririm yani.
Son soru şu efendim. Suudi Arabistan dahil birçok Arap ülkesi Türk ürünlerine boykot uyguluyorlar. Türkiye bunlara karşı ne yapmalı?
Bunlara karşı aynı şekilde boykot e, kararı almaya çalışıyorlar. Bu çok yanlış bir şey. Sonuçta şimdi e, Alman ürünlerine Almanlar mı mesela aynı şey.
Ama Araplara diyorum. Araplara Türkiye öyle bir açıklama yapmadı. Fransa yaptı sadece.
Aynı şey. Ben de örnek veriyorum mesela. Biz mesela üretimimiz olmadıkça herkes de bize şey koyabilir, ambar uygulayabilir. Yani ambargo diyorum. Aynen. Boykot yapabilir. Bizim mesela eskiden mesela biz e, kendim de kendimden söyleyeyim mesela çocukken mesela benim babam bizim altı yüz dönüme yaklaşık bir arazimiz var. Babam mesela her sene mesela giderdi buğday, onunla üç ay boyunca onlarla uğraşırdık. Şu an ne hayvancılık kaldı bizde. Babam mesela tarlamız boş, bomboş. on senedir babam gidip bakmıyor.
Çünkü emeklerinizin karşılığını alamıyorsunuz.
İşte hani işte mazot parasıdır. Devlet vermiyor bu paraları. Babam da diyor ben destek alamayınca zarara giriyorum. Niye boşuna yapayım ki? Uğraşa, uğraşmaya değmez diyor.
Hazır alın daha iyi diyor.
O yüzden e, bu üretim her her şekilde Türkiye'nin hani gerçek gücü üretimden geliyor.
Üretim, üretim, üretim.
Hani üretimimiz olsaydı emin olun şu an yükselen dolardan da yani bu kadar etkilenmezdik zaten.